Eşim Eda benden üç yaş büyük. Evliliğimiz çok hızlı olmuştu. Tanıştıktan altı ay sonra evlendik. Ortak arkadaşlar sayesinde tanışmıştık. Eda'nın annesinden başka kimsesi yoktu. Evlenme kararı aldıktan sonra maddi açıdan fazla zorluk çekmedim. Eda ve annesi hiçbir şey istemiyordu. Kendi isteğimle almak istediklerimi bile aldırmadılar. Sadece mutlu olmak istediğini, maddiyatın hiçbir önemi olmadığını söylüyordu. Annesi de böyle düşünüyordu. Düğün bile yapmadık, mutluyduk. Evleneli bir yıl olmuş, çocuk istememize rağmen çocuğumuz olmuyordu. Ben bu konuda Allah'ın takdiri deyip acele etmesem de Eda çocuğumuzun olmasını çok istiyor, bazı geceler ağlıyordu. Doktorlar ise çözülmesi kolay olan bazı sorunlar olduğunu söyledi. Tedavi devam ederken Eda daha da sabırsızlanıyordu. Neden çocuğum olmuyor diye isyan noktasına geliyordu. Her konuda anlayışlı, sabırlı olan eşim bu konuda haddinden fazla ısrarcıydı. Evliliğimizin on beşinci ayında Eda'nın hamile olduğunu öğrenince çok sevindik. Her şey bu noktada başladı. Çocuğun doğmasına sekiz ay vardı. Eda'nın tavırlarındaki büyük değişiklik dikkatimi çekiyordu. Hamile olduğunu öğrendikten sonra bana olan ilgisi azalmıştı. Gün geçtikçe benden daha da uzaklaşıyordu. Hamileliğinin ikinci ayında memleketine, annesinin yanına gitmek istediğini söyledi. O ne isterse yapıyordum. Bu isteğini kırmayıp onu annesinin yanına, köyüne gönderdim. Oraya vardığında aramasını söylemiştim. Sürekli beni arayan eşim aramamıştı. Annesinin yanına vardığını düşünerek ben onu aradım. Telefonu annesi açtı. Sorunsuz geldiğini, yorgun olduğu için uyuduğunu söyledi. Annesiyle biraz konuşup kapattım. Annesinin ses tonu da hoşuma gitmemişti. İsteksiz konuşmuştu. Bir an önce telefonu kapatmak istediğinin farkındaydım. Ertesi gün aradığımda ikisi de telefonu açmadı. Uzun bir yola gitmişti ve benimle konuşmak istemiyordu. Sonraki günlerde birkaç kez daha annesiyle konuştum. Türlü bahanelerle Eda ile konuşamıyordum. Ortak arkadaşlarımıza da ulaşamıyordum. Anlamıştım Eda'nın benimle konuşmak istemediğini. Dönmemek üzere gitmişti. Kişiliğim gereği ne olursa olsun üstelemek veya gidenin arkasından koşmak bana göre değildi. Tek düşündüğüm çocuğumdu. Bir kadın karnında bebekle neden kocasını terk ederdi?
Bunun geçerli bir sebebi olmalıydı. Aklıma gelen tek şey başka birinin onu bu haliyle kabullenmesiydi. O her kimse Eda ona inanıp beni terk etmişti. Bunun başka açıklaması yoktu. Eda gittikten dört ay sonra boşanma davası açtım. Ona karşı sevgim tamamen bitmişti. Doğuma birkaç ay daha vardı. Çocuğum için bir şeyler yapmalıydım. Çocuğun babasını tanımalıydı. Eda'nın beni terk etmesi onun asıl karakterini göstermişti. Çocuğumun da onun gibi yetişmesine, ona benzemesine izin vermeyecektim. Çocuğum için ne yapabilirdim? Bunu düşünmek için zamanım vardı. Eda hamile kaldıktan sonra bazı şeyler değişmişti ama bu sadece bir filmin fragmanıydı. Doğum zamanı geldiğinde Eda'yı ve annesini aradım. Telefonlarıma cevap vermediler. Kendi ailem yurt dışındaydı. Onlara hiçbir şey anlatmadım. Bana en yakın kişi kardeşim Eren'di. Bulunduğum şehrin başka bir semtinde tek başına yaşıyordu. Bu olanlardan sadece kardeşim Eren'in haberi vardı. Eren o gün ziyaretime geldi. Eda'dan ve bebekten haber var mı diye sordu. Hiçbir haber olmadığını söylediğimde, abi biz gidelim oraya, neden gitmiş, neden böyle yapmış öğrenelim dedi. Bu daha önce aklıma gelmişti ama Eda'nın yüzünü görmek istemiyordum. Umurumda olan çocuğumdu. Onun için bir şeyler yapmalıydım. Bunun için de mecburen oraya gidecektim. Sadece psikolojik olarak kendimi hazır hissetmiyordum. Eren ise, abi bu iş böyle olmaz. Haftaya izin alayım, beraber gideriz dedi. Başka çare yoktu. Eren kendi evine döndü. Aradan dört gün geçmişti. Her şey bir rüya ile başladı. O gece rüyamda bir çocuk gördüm. Mezar başında ağlıyordu. Yüzüme bakıp baba diyerek ağlamaya devam etti. Rüyada olsa onun benim kızım olduğuna inanmıştım. Onun baba demesi beni çok mutlu etmişti. Dört beş yaşlarında bir kız çocuğuydu. Arkasını dönüp uzaklaşmaya başladığında o mezar bir anda alev aldı. Alevler yüzüme vurmuştu ve sıcaklığı hissetmiştim. Korkuyla gözlerimi açtım. Kendime gelmeye çalışırken bir ses duydum. Bir bebeğin ağlama sesiydi. Sesin bu kadar net gelmesi normal değildi. Bir süre sesi dinledim. Dalgalı, uzaklaşıp yakınlaşan bir sesti. Odanın ışığını açtığımda sesin bu evden geldiğine emin oldum. Bir an Eda'nın doğum yaptığını ve eve döndüğünü bile düşündüm. Yattığım odadan çıktığımda sesin mutfaktan geldiğini anladım. Mutfağa gittiğimde ise sesin kaynağı değişmişti. Bu kez salondan geliyordu. Salona gidip ışığı açtığımda sesin kaynağı yine değişti.
Yatak odamdan geliyordu. Sinirlerim bozulmuştu. Hızla odaya gittim. Kapıyı açtığımda büyük bir şok yaşadım. Eda yataktaydı. Yanında bir bebek vardı. Bebeğin yüzü çarşafla kapatılmıştı. Bebek ağlamaya devam ediyordu. O an sadece bebeği düşündüm. Eda gözlerini bana sabitlemiş bakarken yatağa yaklaştım ve çarşafı bebeğin yüzünden çektim. Avazım çıktığı kadar bağırmaya başladım. Uyanmıştım. Bütün bu gördüklerim, yaşadıklarım rüya olamazdı. Işığı açtım. Kendime gelmeye çalışıyordum. Çarşafı açtığımda gördüğüm manzara ömrümün sonuna kadar unutamayacağım bir manzaraydı. Gözleri bembeyaz, ağzından, kulaklarından kanlar akan, yüzü ucubeye benzeyen ve dişleri olan yeni doğmuş bir bebekti. Odanın içinde her şey normal görünüyordu. Yatağım terden sırılsıklam olmuştu. Sabah ezan okununca biraz rahatladım. Duş alıp beklemeye başladım. Rüya içinde rüya görmüştüm. Her şeyi hissetmiştim. Gördüğüm rüya gerçekse o ucube benim bebeğim olamazdı. Gördüğüm şeylerin düşüncesine öyle dalmıştım ki telefonun çalması bile beni korkutmuştu. Arayan kardeşim Eren'di. İzin aldığını, birkaç gün sonra gideceğimizi söylüyordu. Gece olanlardan sonra gidip gitmemekte kararsız kalmıştım. Gerçekten çocuğum böyle mi doğmuştu? Görmediğim çocuğumdan soğumuştum. Oraya gittiğimde kötü bir şeyle karşılaşmaktan çok korkuyordum. Mezar başında güzel bir kız çocuğu görmüştüm. Bana baba diyordu. Kafam karışmıştı. Ne yapacağımı bilmiyordum. O mezar kimindi? Eren'le telefonu kapattıktan sonra dışarı çıktım. Kafamı dağıtmak ve düşüncelerden kurtulmak için biraz gezindim. Tam aksine daha da çok düşüncelere dalmıştım. Kilometrelerce yürümüştüm ve farkında değildim. Tekrar eve döndüm. Saat ilerleyince yatak odasına geçtim. Çok geçmeden uyudum. Yine bir rüyanın içindeydim. Yine o kız mezar başında ve ağlayarak bana baba diyordu. Kızım diyerek ona doğru yaklaştığımda o mezar yine alev aldı. Bu kez çok farklıydı. O alevler bana sıçramış, sağ kolum yanıyordu. Kolumdaki alevleri söndürmek için çırpınırken uyandım. Bu nasıl olurdu? Rüyamdaki acı hala kolumdaydı. Telaşla ışığı açtım. Kolum resmen yanmıştı. Acısı azalıyor ama kolumda büyük sayılabilecek bir yanık izi oluşmuştu. Rüyada gördüğüm şey nasıl gerçek olabilirdi? Korkmuştum. Bu gördüğüm rüyaların bir anlamı olmalıydı. Kardeşim Eren'den başka yardım edecek kimse yoktu. Gece olmasına rağmen onu aradım. Acil buraya gelmesini söyleyip kapattım. Yarım saat sonra gelmişti.
Kolumdaki yanık izini gösterdiğimde ne yaptın abi, nasıl yandı kolun diye sordu. Eren'e rüyamda kolumun yandığını gördüm. Uyandığımda gerçekten yanmıştı. Bu nasıl olabilir dedim. Eren boş boş yüzüme baktı ve abi şaka yapmıyorsun değil mi? Adı üstünde rüya. Bence kolunu yaktın ama farkında değilsin dedi. Olayı ben yaşadığım için karşımdaki kişinin bana inanmaması, saçma sapan şeyler söylemesi beni sinirlendiriyordu. İstemeden sesimi biraz yükselterek saçmalama Eren, rüyamda mezar yandı ve alevler koluma sıçradı. Korkuyla uyandım. Acı hala devam ediyordu. Koluma baktığımda gerçekten yanmıştı. Kendim yaksam hastaneye giderdim. Ciddi ve içinden çıkılmaz bir durum olmasa seni çağırmazdım dedim. Eren de anlam verememişti. Gördüğüm rüyaları ve yaşadığım her şeyi ona anlattım. Abi rüyanda sürekli o kızı görmüşsün. Sana baba demiş. Bebek doğdu mu bilmiyoruz ama bu yaşadıklarının Eda ve bebekle alakalı olma ihtimali yüksek. Oraya gitmekten başka çare yok dedi. Eren haklı olabilirdi. Eren'in gelmesi çok iyi olmuştu. Dinlenmem gerekiyordu. Eren'e uyumamasını, dinlenmem gerektiğini söyleyerek yatağıma yattım. Gözlerimi kapatıp uykuya teslim oldum. Rüya görmüyordum ama bir şeyler oluyordu. Zifiri karanlık bir yerdeydim. Nefes alamıyordum. Ellerimi hareket ettirmeye çalıştığımda bir şeye dokundum. Kollarımı, ayaklarımı kaldıramıyordum. Dar bir yerdeydim. Bir tabutun içinde olduğumu anlamam uzun sürmedi. Kurtarın beni diye bağırmaya başladım. Ellerimle tabutun kapağını itiyordum. Bir santim bile açılmıyordu. Tabutla beraber toprak altında olduğumu hissediyordum. Nefesim yettiğince bağırmaya çalışırken Eren'in sesini duydum. Korkma abi diyordu. Eren, kurtar beni, tabutun içindeyim diye karşılık veriyordum. Bağırarak uyandım. Eren başımdaydı ve korkulu gözlerle bana bakıyordu. Yüzüme su dökerek uyandırmıştı beni. Abi ne oluyor, iyi misin diye sordu. Konuşmak istemiyordum. Biraz önce canlı canlı tabutla beraber toprak altındaydım. Rüya olmadığına, bu yaşadıklarımın gerçek olduğuna inanmıştım. Gözlerimi kapattığımda ikinci bir aleme geçiyor, her şeyi hissediyordum. Eren'e gördüğüm rüyayı anlattım. Abi sabah olsun yola çıkalım. Benim tanıdığım bir hoca var. Gitmeden önce ona uğrayalım. Bu yaşadıkların hayra alamet değil dedi. Sabah ezanı okunmadan Eren'in arabasıyla yola çıktık. Eren'in bahsettiği hoca cami imamıydı.
Caminin önünde hocanın çıkmasını bekledik. Hoca ise bu tür olayların cin musallatı, büyü gibi eylemlerden olabileceğini söyledi. Mutlaka bir sebebi vardır dedi. Kendisi bu işlerle ilgilenmiyordu. Sadece bilgi vermişti. Evde büyü olabileceği ihtimali üzerinde durup eve tekrar döndük. Aradık ama hiçbir şey bulamadık. Eda'nın bütün eşyaları hala evdeydi. Eren hepsini topladı. Çuvallara doldurup arabaya koyduk. Şehirden çıktığımızda müsait bir yerde durup Eda'nın bütün eşyalarını yaktık. Sonrasında Eda'nın köyüne doğru yola koyulduk. Uzun sayılabilecek bir yolculuktu. Yaklaşık beş saat sürmüştü. Daha önce bu köye bir kez gelmiştim. Evlendikten sonra bir gece gelip Eda'nın birkaç eşyasını almıştık. Köye geldiğimizde Eda'nın ve annesinin yaşadığı evin yandığını görünce şok olmuştuk. O köyde hiç tanıdığımız yoktu. Köyün kahvesine gidip oturduk. Kahvede bulunan birkaç kişiyle konuştuk. Eda'nın benim eşim olduğundan hiç bahsetmedik. Eski bir tanıdığımız olduğunu, uzun yıllardır görüşmediğimizi, buralardan geçerken ziyaret etmek istediğimizi söyledik. İçlerinden biri, kusura bakmayın ama onlardan uzak olmanız iyi olmuş. Anne ve kızı bütün belaları üstüne çektiler. Başkalarına da zarar verdiler. En sonunda hak ettiklerini buldular. Bir gecede yanıp kül oldular dedi. Eda ve annesinin yandığını öğrenmiştim. Yanarak can vermeleri beni çok etkilemişti. Çocuğum ne olmuştu? Onun da yanarak öldüğünü düşünüyordum. Eren adamın ağzından laf almayı başarmıştı. Adam konuşmaya devam etti. Zamanında o kadını ve kızını köyden göndermeye çalıştık. Olmadık işlere girdiler. Onlar yüzünden köylünün huzuru kaçtı. İnekler süt vermez oldu. Ektiğimiz tarlalar kurudu. Babaları ölmeden önce cinlerle anlaşma yapmış. Cinler bu kez o kadına ve kızına musallat oldu. Onlar da uzun süre cinlerle uğraştılar. Büyüler yaptılar. Geceleri köylü dışarı çıkamaz oldu. Aklını yitiren çocuklar oldu. Sonradan bazı şeyler öğrendik. O kadın kendini kurtarmak için cinleri kızına, Eda'ya musallat etmiş. Öyle bir anlaşma yapmışlar ki akla hayale sığmaz. O kadın ve kızı çok tehlikeli insanlardı. Tanımayanlar onları çok iyi insanlar sanar. Eda o cinler için çocuk doğuracaktı ve o çocuğu cinlere verecekti. Cinlerle bu şekilde anlaşma yapmış. Ne için bu anlaşmayı yaptığını tam bilmiyorum. Kimisi cinlerden kurtulmak için diyor. Kimisi de cinler karşılığında onlara hizmet etti, bir şeyler verdi diyor. Sonrasında Eda uzak bir şehre gitti. Orada evlendi.
Çocuğun gayrimeşru olmaması gerekiyormuş. Sonrasında annesinin yanına döndü. Birkaç ay sonra Eda'nın karnı büyüyünce herkes anladı hamile olduğunu. Amacına ulaşmıştı. Çocuk doğacaktı. Evlendiği adama ihtiyacı kalmamıştı. Bu yüzden köye dönmüştü. Bir gece evlerinden çığlıklar geldi. Eda'nın çığlıklarıydı. O sesleri tüm köylü duydu. Kimse yardıma gitmedi. Bizim kadınlar o çığlıkların doğum sancısı olduğunu söyledi. Köylüden birkaç kişi o gece Eda'nın kucağında bir şeyle koşarak bir yere gittiğini görmüş. Herkes kucağındakinin bebek olduğunu tahmin ediyor. Birkaç saat sonra evine döndüğünde de görmüşler. Elleri boşmuş, kucağında bir şey yokmuş. Aynı gece o evden alevler yükseldi. Kimse yaklaşamadı. Alevlerin içindeki çığlık seslerini tüm köylü duydu. Olay daha taze, gündüz vakti olmasına rağmen köyün insanları hala dışarı çıkmaya korkuyor. Yalan yok, ben seviniyorum. Köyümüz beladan kurtuldu. Allah onların şerrinden korusun dedi. Adamın anlattıklarını ağzımız açık dinledik. Tek kelime etmeden öylece kalmıştık. O arada selam vererek birisi geldi. Oradakiler selamını alıp hoş geldin hocam dediler. Bizim konuştuğumuz adama sorduğumda köyün hocası olduğunu söyledi. Uzun sakallı, yaşını almış, ilimli birine benziyordu. Eren durumu anlamıştı. Hocayı bizim bulunduğumuz masaya davet etti. Hoca masamıza gelince uzun zamandır görmediğimiz yakınımızı ziyarete geldiğimizi ama yanarak öldüklerini öğrendiğimizi söyledi. Onların ismini duyunca hocanın da yüzü asılmıştı. Amacı hocayı konuşturmaktı ama işe yaramadı. Hoca selam verip kalktı. Eren'le kalkıp arkasından gittik. Hocayı durdurup özel bir şey konuşacağımızı, yardımına ihtiyacımız olduğunu söyledik. Hocaya Eda'nın kocası olduğumu ve olanları anlattım. Hoca şaşkın bir şekilde yüzüme baktıktan sonra gelin benimle dedi. Bizi evine götürdü. Köylüden durumu öğrenmişsiniz. Köyün insanları da hala bu olayın etkisinde. İkisi de öldü. Ama bebeğin nerede olduğunu kimse bilmiyor. Sizin de tahmin ettiğiniz gibi o bebek cinlere verildi. Senin yaşadıkların bütün bu yaşananlardan sonra normal sayılır. Çünkü o bebek senin bebeğin. O bebekte senin kanın var. O cinler istediğini aldı. Şimdi seninle oynayıp sana acı çektirmek istiyorlar. Eda ve annesi kötü şeyler yaptılar. Tam olarak ne yaptıklarını kimse bilmiyor ama cinlerle iç içe bir hayatları vardı. Gerçek kişiliklerini gizlemek onların en büyük yeteneklerinden biriydi. Bebeği cinlere vermesine rağmen cinler onları ateşe verdi. O kafir cinler onların çığlığını duymak istediler. Yıllarca Eda ve annesi cinleri kandırdı. Cinler istediğini aldıktan sonra onları kandırdı.
Ölümlerin en kötüsüyle cezalandırdılar. Dediğim gibi o çocuk senin çocuğundu. Cinler o yüzden sana musallat oldu. Amaçlarının ne olduğunu şimdi bilemem ama sadece seninle oynamışlar. Senin acı çekmeni istemişler. Rüyalarınla gerçeği karıştırmışlar. Kızını gösterip özlem ve acı çekmeni ucube gösterip korkmanı istemişler. Aslında o gördüğün senin kızın değil. Belki de bu olayın üstüne gideceğini düşünüp seni içlerine çekmek istediler. O kafirler her şey yapabilir. Şunu unutmayın ki Allah var. Herkes amaçları doğrultusunda kaderini yaşar. Eda ve annesi cinlere karıştı ve ölümleri cinlerin elinden oldu. Onlar yüzünden köyün bazı insanlarına da musallat oldular. Allah'a şükür kurtuldular. Şimdi beni burada bekleyin dedi ve odadan çıktı. Bu bekleyiş biraz uzun olmuştu. İki saat sonra elinde muskalarla geldi. Ondan fazla muska vardı. Bu muskaları ne yapacağız dediğimde onlar muska değil, sizi onlardan koruyacak dualar dedi. Hepsini bana verip bir tanesini boynunda taşı. Şu kağıdı gömleğinin cebinden çıkarma. Geri kalan duaları yaşadığın evin her odasına as. O cinlerin senden beklentisi yok. Amaçları olmadığı için bu dualar sayesinde sana yaklaşamayacaklar. Bir süre oyun oynamaya devam edebilirler ama sana ulaşamazlar, zarar veremezler dedi. Hoca bu duaları köylüyü kurtarmak için kendi hocasına yaptırdığını söyledi. Hocaya teşekkür edip arabaya binip yola koyulduk. Olanlara inanamıyordum. O cinlere çocuk verebilmek için benimle evlenmiş. Hamile kalınca beni terk etmişti. Kendime hakim olamıyor, ağlıyordum. Karanlığın içinde köy yolunda ilerlerken yol kenarında Eda'yı ve yanında bir kız çocuğunu gördüm. Eren'e baktığımda onları görmüyor, sadece arabayı kullanıyordu. Hocanın söylediği gibi o cinler bana uzaktan oyun oynamaya devam ediyordu. Eren arabayı kullanırken uyudum. Rüya bile görmedim. Eren beni uyandırdığında yaşadığımız şehre gelmiştik. Bir süre kardeşim Eren benimle kaldı. Bir hafta rüyamda Eda'yı gördüm. Aslında Eda olmadığını biliyordum. Hocanın dediği gibi o cinler benden uzaklaştı. Hayatım normale dönse de çocuğumun o cinlere verilmesini ne beynim kaldırıyor ne de yüreğim. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.